Selamünaleyküm birader.
Aleykümselam.
Fortnite, Fortnite, Free Fire, Fortnite, Fortnite, Call of Duty, Call of Duty, Call of Duty, P U B G, P U B G, P U B G, FIFA yirmi bir, P U B G.
Ne yapıyorsun oğlum? Oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum?
Selamünaleyküm birader.
Aleykümselam.
Reis'le kaç vururum diyor.
otuz. Ben otuz vururum, ben alayım.
Sen otuz vur, ben evine erzak gönderiyorum amına.
Vurmayan ne olsun?
Bomba! Bomba!
Al hadi.
Alıyorum. Hayır, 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 hayır.
Tak diye kitleme ananı s- Senin ananı avradın.
<laughs>
Bak kardeşim şerif alıyorsun, tamam mı?
Neyse canım ben.
Gel gel.
Biz de çürüklere
Gel,
Çok fazla ya.
bombayla
neredesin gel.
Olmuyor.
dolgu yaparız.
Konuşsana.
Alo.
Konuşsana.
Alo.
Az daha konuş.
Alo.
<laughs> Amına koy. Tamam sus, sıkacağım.
Oldu mu kardeş?
Oldu kanka, oldu.
Beyler mikrofonu olan var mı?
Var.
Var aga.
Aga konuşun birazcık, sohbet muhabbet dönsün be.
Harbi ya, uykumuz açılır hemen. Kanka bir görüş atayım mı?
Hadi size bir soru soracağım.
Ha buyur gelsin. Patlat
Fortnite ele babaci.
El Babaci.
O ne amına.
Fortnite ele Xbox Xbox Fly.
fortinati.
Ananı.
Sage kaldırsana beni. Sage beni niye kaldırmadın?
Bak kaldırdım.
Bir de Sage entry ya. Şey, instalok atıyorsun sen bir de.
Arayı.
Ayıp sana ya. Takımın Mete Gazoz'u dedi ki beyler savaşmayın, sevişin.
Hepsini sikeyim şimdi.
Adamlar sevişini duyunca selam verdi amına.
Ne? Bir yerden piç reyna. Alın kör atacağım hepsini yok edeceğiz.
Adam öldü amına koyayım.
Sal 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 sal.
Ne görecek?
Yar yar yar.
Ah siktir ya, yine mi amına.
Amına koydum onu.
Hı, kör oldu.
Amına koydum. Ve amına da.
Başka?
Sova gel gel.
Sal abim.
Lan Antep fıstığı mı
Spike'ı düşürdü.
Kur bunu.
yapıyorsun? Lan Antep fıstığı.
Kur.
Gara garaj geliyor, garaj geliyor.
Alo Kaan.
Spike yerinde.
Buradayım oğlum, dur oyuna odaklandım. Ananı çık hadi, çık çık çık.
Amına koydum.
Bir düşman kaldı.
Üf, Antep.
Ben
Kaan.
Aha aha aha. Ne var lan?
Kapattım videoyu, kapattım, tamam.
Hele bedava Spectre buldum, ne yapalım.
Yardırma.
Niye?
Sat kanki.
Sen sen olmuyor, sen çok Antep fıstığı yapmayı deniyorsun, olmuyor.
Olur deniyorsun da satılmıyor kanka.
E, ne yapacağız?
Neyse, aramızda zengin olan var mı silah skin'i falan?
Oğlum biz fakirlikten evde halı yiyoruz ama.
Kanka bende bende var, ne lazım bak. X var, cigara var, mal var, hap var.
Toz toz.
İlhan senle konuşuyorum, sen ne?
Gidelim köşeye.
Toz toz.
İlhan.
Taş.
İlhan kime diyorum ben?
Sova. İlhan ben kimle konuşuyorum birader?
Kaldır beni Sage.
Gözlerini kapatalım.
Yukarıda.
Orada.
Aa, yüz altı. Oh.
İlhan sesim geliyor mu kanka?
Ya bu ses nereden geliyor ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
Dur o nerede? <laughs>
Amına koyayım.
İlhan.
Kim diyor İlhan diyor ya?
Kanka B'ye girmeyelim ya.
İlhan senin götünün kılını s**eyim bak.
Ya da yedik yedik.
Alo.
He he he, evet.
Kardeş niye videoyu kapatıyorsun?
Video mu? O da nesi?
Taşak mı geçiyorsun?
Yo.
Kapattın mı?
Yo.
Niye taşak geçiyorsun?
Yo. Evet.
Evet mi?
Evet.
Kaç yaşındasın lan sen?
Abi ben bilmiyorum. Ben
Ne salak salak sorular soruyorsun amına koyduğum.
pardon. Kız mısın?
Travestiyim.
Harbi lan.
Ne yalan mı söyleyeyim amına koyayım?
Furkan bir şey soracağım. Ultiyi almana daha üç puan var değil mi?
Bende de yok amına koyayım.
Evet.
E bu sırtındaki ne?
Ha siktir dur dur iyi dedin lan. Bak şimdi ulti açacağım.
Can isteyen.
Ben senin canını istiyorum.
Evet izliyorum. O ne lan?
One tap geliyor.
Kanka onu sen görmedin bir an ama yoru standart karakter şeyiyle gitti. Neydi o bizde?
Ne görecekler?
Can ver can ver can ver can ver. Amına.
Ver, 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 ver. Babanı sikeyim. Babanı sikeyim.
Spike yerinde.
Nerede?
Aşağı indi.
Vandal. Kanka sana sormak istediğim bir soru var.
Sor.
bir Q ne kadar?
Allah Allah.
Kardeşim bir Q iki yüz lira.
Şimdi bir Q iki yüz.
Amına koyayım, hayatımda bir defa WhatsApp'tan mesaj aldım.
Ee, iki yüz
Onu da öğretmenim yazmış ödevini teslim et diye. Aman ızdırabını sikeyim.
şey işte. Ne diyor bu?
Gece mi yaz? Reyna öyle şey var. Fantom var.
Diyecekler.
Fantom al sonunda.
Peki.
Lan o benim vandalım.
Bir düşman kaldı.
Fantomun amına.
Kimseye yar etmem lan vandalımı.
Hepiniz hepsinin amına koyun.
Adamsın.
Belamı niye çaldınız amına koyayım?
Hepsinin amına koyun.
Benim benim belamı kim çaldı?
Büyü bozmana kadar ben. Vallahi ben çalmadım.
Oğlum bana doğru söyle. Amına koyayım. Kim çaldı lan?
Ya ne oluyor burada amına koyayım?
Vallahi ben çalmadım abi. Abi.
Oğlum bir de yüz yirmi altı vurmuşum Reis'e. Kim aldıysa onu.
Öğretmen lan vandalımı.
Yoru yoru.
Kaç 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 kaç.
Bak Reis hala orada ama.
Önde gitti.
Sage beni kaldırdın, ele aldık. Beni kaldırdın, ele aldık. Sage beni kaldır, ele alalım.
Hayır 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 hayır.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yarrayı.
Buradan geliyoruz.
Beyler bombayı alın gelin.
Aynen.
Reyna kill alma. Bela gelecek.
Evet.
Ben amına çakayım.
Bok çukurunda geziyorum amına koyayım.
Dal al hadi, dal artık.
Bir düşman kaldı.
Gel koş, koş. Öldür onu.
Tabanca.
Senin ben ananı. Kanka şimdi birinizden birini alırsan biri bana küser, hiç gerek yok.
Kanka, al bana işte.
Kanka, bana da bir yarım İskender.
İleriyi tarıyorum.
Senin atacağın oku sikim, A'ya attın amına.
Diye öpe gitti.
Sage kaldır benim kal... Se
Amına koyayım, benim Spectre'yi kim çaldı?
Ayakta kalan son oyuncu.
Sage neler yapıyorsun kardeş?
Kanka ezan okunuyordu da su içtim.
Dans etmek istiyorlarsa
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Geldim ama.
Ne diyeceğimi düşünmedim.
Su verenlerin çok olsun.
Su dökenlerin de. Aldın mı başka bir şey?
Şu göte bir bak amına koyayım, şu göte bir gül öte amına. Oku sokacağım.
Şu ritmi tutturalım.
<laughs> Sikim klavye gidiyor.
Oğlum dur, orucu zamına.
Kendimi kaybettim ya. Yoru çeşmeyi kuruttu amına.
İp geliyor ip.
Yoru.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya of.
Ben sana dedim ki ip geliyor amına koyayım.
Yoru. Lan oğlum bütün ülkenin suyunu bitirdin ha.
Kanka şu an seri seri sigara içiyor.
Bence de.
Geldi.
Sigara mı içtin ha?
Son otuz saniye.
Hayır.
Ay, o zaman bütün ülkenin suyunu bitirdin amına.
Spike bende.
Bakayım. Neyse boş ver.
Nereye bakıyorsun amına?
Ya ben bu Cypher'ın
Yoru bu iş ne yorusu?
Yoru burada.
Arkada dönüyor. Evet.
Gidiyorum.
Rol puanı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu ne la?
Kanka yirmi yirmi bir F P S'te oynuyorsun herhalde.
Adam C E yaparak öldürüyor.
Bıçaklama ananı sikerim, bıçaklama.
Geçmiş olsun birader, kaybettik.
Edemezsiniz.
İlhan seri ol, şimdi seri ol, biliyorlar seni. Solda hemen, o da sol, o da orada, o da orada.
Kanka E ataydım la Reyna.
Sage.
Hani neyse.
Senin ben ananı ırzını s**eyim.
Dönmüyor. Diyorum dönmüyor.
Bak.
Ekran bozuldu amına.
Aynen.
Saldıranlar kazandı.
Ee, önce sen kapat.
Ay. Amına koydum.